Gökhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Efendim işletmeniz hakkında bilgi alacağız. Fakat öncesinde bizleri izleyen değerli izleyicilerimize çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Gökhan İşcan kimdir? Ne kadar zamandır meslektesiniz? Kısaca kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki. Şimdi biz burada yaklaşık hobi olarak başladık. 4 yıl, 5 yıl oluyor başlayalı.
Hı hı.
Hobiden sonra bu satışa döndü. Satışı da resmiye dökmek istedik.
Hı hı.
Bununla ilgili de bir resmi olarak şirketimizi açtık.
Evet.
Bilgi olarak bayağı kapasitemiz yüksek. Ama resmi olarak bir senelik bir firmayız şu an.
Evet. Peki hobi olarak başladınız, daha sonrasında artık bu işi ticarete döktünüz. Peki yapmış olduğunuz işler hakkında, ürünler hakkında biraz bilgilendirir misiniz bizi?
Tabii yani kaktüs ve sukulent üzerine bütün çeşitleri, nadir çeşitleri bulup müşterilerimize en iyi şekilde teslim etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve bunların bakımını biz sağlıyoruz. İlaçlamasını yapıyoruz.
Hı hı.
Hepsi detaylı şekilde yapılıyor.
Evet.
Zaten sağlam olmayan ürünleri de biz kendi karantinamıza alıyoruz. Ondan sonra gönderim sağlıyoruz müşterilerimize.
Evet. Peki bu ürünlerin özellikleri hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Yani tabii şimdi her ürünün kendine farklı bir özelliği var. Şimdi bazısı var kışın renk değiştirir.
Hı hı.
Bazısı var yazın renk değiştiriyor. Bazısı var yazın çiçek açıyor. Bazısı kışın çiçek açıyor. Yani her ürünün farklı farklı özelliği vardır. Tabii Gymno türleri var. Onlar kendi başına bir özelliktedir. Yani ikincisini bulma ihtimaliniz çok olmuyor. Büyük kaktüslerimiz var. Burada üretim yaptığımız kendimiz. Onların da üretimini biz sağlıyoruz. Yani bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Yani kaktüs sizin de söyleşi yapmadan önce özel konuşmamızda radyasyonu çeken bir özelliği var.
Evet, radyasyonu çekme özelliği mevcut. Genelde televizyon yanlarına koyuyorlar müşterilerimiz.
Hı hı.
Odada radyasyonu çok olan yerlere de koyabiliyorlar.
Evet.
Ama genellikle hobiciler radyasyon açısından değil de bunu görsel amaçlı kendilerine hobi edinmişler.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani çiçekleri olsun vesaire hepsinde onların hoşuna gidiyor tabii ki.
Hı hı. Evet, siz de zaten severek hobi olarak başladığınız bu iş artık iş çığırından biraz çıkmış oldu, ticarete doğru ilerlemeye başlamış oldu. Peki siz bu hizmeti sağlarken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi kriter sizin için önemli Gökhan Bey?
Yani biz ürünlerimizin sağlığı bizim için önemli. Çok önemli olan odur. Yani sağlıklı olması gerekiyor ki ürünlerin sağlıklı bir şekilde biz de üretimini sağlayıp müşterilerimize sağlıklı bir şekilde gönderebilmemiz.
Evet.
Yani yaralı ürünler tabii ki geliyor. Kargoda sıkıntı yaşadığımız ürünler oluyor.
Hı hı.
Tabii onları biz kendimize ayırıyoruz. Müşterimize en iyi şekilde en sağlıklı ürünü göndermeye çalışıyoruz.
Evet, yani burada tabii ki işte sipariş geldiğinde titizlikle ambalaj diyorsunuz.
Evet.
Kargoda ya da Gideceği yere ulaşacağı zaman yani minimum hasarla, yani hasar almadan siz burada göndermek için elinizden gelen bütün aksiyonları burada alıyorsunuz.
Evet, yani şu zamana kadar çok büyük bir sıkıntı yaşamadık kargo ile ilgili de.
Hı hı.
Ama en iyi şekilde paketliyoruz. En sağlam şekilde nasıl gidecekse o şekilde paketleyip müşterimize ulaştırmaya çalışıyoruz.
Evet, satışı da e-ticaret üzerinden sağlıyorsunuz.
Evet, e-ticaret üzerinden sadece satış yapıyoruz.
Hı hı.
Şu an bir resmi dükkan olarak bir şey yok.
Evet.
Sadece bahçemizde üretip veya dışarıdan alıp satışını gerçekleştiriyoruz e-ticaret.
Hı hı. Evet. Peki efendim, sizin gibi bu şekilde üretim yapan, bu işin ticaretini yapan birçok işletme var. Neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli Gökhan Bey?
Yani biz fiyatlandırma konusunda en düşük fiyat nasıl olursa müşteriye o şekilde göndermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun.